Merhaba arkadaşlar, gövde ile devam ediyoruz. Gövdenin alt kısmını öreceğim. Burayı YarnArt Jeans 05 kod numarasıyla ördüm. 13 zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Son çektiğim zinciri atlıyorum. Bir sonrakine 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Aynı zincir içine 4 tane sık iğne yaptım. Şimdi sırayla her bir zincire bir tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı zincire 4x yaptım. Sonra da 10x yaptım. Şimdi son zincirdeyim. Yine bu zincir içerisine 4 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4. Şimdi zincirin karşısına geldim. Zincire karşıdan 10x yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sıram tamamlandı. İkinci sıraya geçiyorum. İkinci sıram 4V ile devam ediyor. 4 kere yan yana çift batacağım yani. Bu birinci çiftim. Aynı yere iki tane battım. Hemen sıra başıma işaret koyuyorum.
Yeni sıranın ilk ilmeğine işaretimi koydum. 1V oldu. İkinci çiftimi batıyorum. 2V oldu. Üçüncü çiftim 3V, dördüncü çiftim 4V oldu. Şimdi 10x var. Her birine bir tane batıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şimdi yine 4V var. 4 tane yan yana çift batıyorum. 1V, 2V, 3V, 4V. Şimdi sırayla yine birer tane batıyorum. 10x'im var. 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Üçüncü sıraya geçtim. Üçüncü sıram 1 ve hemen sıra başımı taşıyorum. 6x var. 1 2 3 4 5 6. Tekrar 1V var. 10x yapacağım şimdi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 ve bir çift yani. Sonra 6x 1 2 3 4 5 6x, tekrar 1 ve 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Üçüncü sıramı da tamamladım. Dördüncü sıraya geçtim. Dördüncü sıram 1V ile başlıyor. 1V'yi yaptım. Hemen sıra başımı taşıyorum. 2x 1V'yi 3 kere tekrar ediyorum. 2 tek bir çifti yani. 2 tek bir çift. 2 tek bir çift. 2 tek bir çift. 3 kere tekrarımı yaptım. Şimdi 10x var. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10x'imi yaptım. 1V var şimdi. 2x 1V'yi 3 tekrar edeceğim. 2 tek bir çift. 2 tek bir çift. 2 tek bir çift. Şimdi 10x yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10x'imi yaptım. Sıram tamamlandı. 5. sıradayım. 5. sıram 1V ile başlıyor yine. Bir çift ile 1V'mi yaptım. Hemen sıra başımı taşıyorum.
2x 1V var. 2x 1V 6x var. 6 tane tek yani. 1 2 3 4 5 6 1V 2x 1V 10x var. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1V var. Sonra 2x 1V 6x var. 1 2 3 4 5 6. Şimdi bir çift var. 1V 2x 1V. 10x yapıyorum. Yani 10 tane tek batıyorum. Sıram tamamlanıyor. 3 oldu. 4 5 6 7 8 9 10. 6. sıradayım. 1V ile başlıyor 6. sıram. 1V yaptım. Sıra başımı taşıyorum. Sonra 3x 1V var. 1 2 3. Hemen 1V yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8x yaptım. 1 ve 1 2 3. Tekrar 1V var.
Arada 10x'im var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 V yapıyorum. 3x var. 1, 2, 3. 1 V 8x var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 ve 3x, 1, 2, 3. 1 V var. Şimdi de 10x yapıyorum. Sıram tamamlanıyor. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10'uncuyu yaparken krem rengi ipe geçiyorum. Sıramızın ilk ilmeği krem olmuş oldu. 03 kod numarasıyla ördüğümüz sıra başımı alıyorum. Şu iki ipi birbirine düğümlüyorum. Geçiş yaptığım ipi. Şu ipi kesebilirsiniz. 05 kod numarasını. Onunla işimiz bitti. Şimdi 64 ilmeğimiz var. 6. sırada 64 ilmeğe ulaştık. 7. sıramız 64x. Her ilmeğe bir tane sık iğne batıyorum. Artma eksiltme yok bu sırada. 1, 2, 3, 4.
Sıram tamamlandı. Şimdi bacak eklemeleri yapacağız arkadaşlar. Bacaklarımızın dördü de aynı zaten. Şu kısım içte kalacak şekilde ekliyorum. Bakın bacakta Hani bir şu popcorn'u yaptıktan sonra bir zincir çekmiştik ya. O bir zincire batıyorum. Bir zincire de şu şekilde batıyorum. Üstteki iki katına batıyorum. Popcorn'dan sonraki zincir, bakın şu. Altında şöyle kalıyor batarken. Hani şöyle boşluğa batmıyorum. Boşluğa girmiyorum. Zincire şu şekilde batıyorum. Tekrar şu trabzan yapmıştık. O trabzana batıyorum. 2 oldu. Popcorn tepesine batmıyoruz arkadaşlar. Şu boşluğa batmıyoruz. Zincire ve aradaki trabzan üzerine battıktan sonra tekrar diğer zincire geçiyorum. Popcorn'u yaptıktan sonra çektiğim zincire batıyorum. Sonra trabzan üstüne 4 oldu. Yine aynı şekilde bakın popcorn'u atlıyorum. Zincire batıyorum. Trabzana batıyorum. 6 oldu. Bakın bunu atlıyorum. 8 oldu. 9 10. Yine kontrol edelim. 2, 4, 6, 8, 10. Şimdi gövdede 10 tane ilmek atlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane atlıyorum. 11.ye batıyorum. Bir tane daha batıyorum. Gövdede 2 tane sık iğne yapmış oldum. Şimdi diğer bacağımı alıyorum. Yine şu kısmı içeride bıraktım. İç kısımda şöyle göz kararı. Bakın yine popcorn'dan sonraki zincire batıyorum. Aradaki trabzana batıyorum. Popcorn'u atlıyorum. Zincire batıyorum. Trabzana batıyorum. 4 oldu. Atladım. Zincire 5, trabzana 6, atladım.
7, trabzana 8, atladım, zincire 9, trabzana 10. Gövdeden 10 sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane saydım. 11.ye batıyorum. 10 tane arada bırakmış oldum. Şimdi gövdede 10 tane sık iğne örüyorum arkadaşlar. 1 oldu bu battığım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diğer bacağa geldim. Yine şöyle iç kısımda kalacak şekilde. Bakın zincire, trabzana 2 oldu. Popcorn'un tepesine atlıyorum. 3, 4 atladım. Zincire 5, trabzana 6 atladım. 7, trabzana 8 atladım. 9, 10. Şimdi 10 sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11.ye batıyorum. Gövdede bir sık iğne daha batıyorum. Son bacağımı ekliyorum şimdi de. Popcorn'dan sonraki zinciri buluyorum. Herhangi bir popcorn. Sadece şu kısmı içeride bırakıyorum. 1, trabzan tepesi 2, atladım, zincire 3, trabzana 4, atladım, 5, 6, atladım, 7, 8, atladım. 9, 10. Yine gövdede 10 sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11.ye battım. Gövdede 10x yapıyorum. 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bacak eklememizi yaptık. Sıramız tamamlandı. 8. sırada bacakları eklemiş olduk. 9. sıraya geçtim ben şimdi. 9. sırada popcorn yapacağız. Şu anda 64 ilmeğimiz var arkadaşlar. Bakın sayalım. 10'ar x bacaklardan var. 10, 20, 30, 40. 10 şu aralarda var. 50, 60. Şu aralarda da 2 var. 61, 62, 63, 64. 64 tane ilmeğim var. Bu sırada bir popcorn, bir trabzan yapacağız. Yani 32 tane popcornum olacak. 32 tane de trabzanım olmuş olacak. İlk olarak popcornla başlıyoruz. Yine bacaktaki gibi şöyle yaptım ben. Bunda zorlanırsanız 2 zincir çekerek de başlayabilirsiniz. 1. Şimdi buraya 5 tane yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. Şimdi bu 5 trabzanı şu şekilde birleştiriyorum. Bir zincir. Bir sonraki ilmeğe bir tane trabzan yapıyorum. Doladım. Bir sonrakine 5 tane batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Trabzanı atlıyorum. Şu şekilde 5'ini birlikte geriye doğru 5 de sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Geriye doğru 5.ye battım. Birleştirdim. Bir zincir, bir sonrakine bir trabzan, bir doladım. Bir sonrakine 5 tane trabzan batarak pıtırcık yapıyorum.
Birleştirdim. Bir zincir. Bu sırada bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Bir pıtırcık bir trabzan yaparak şu araları örmüyoruz. Bu aralar böyle kalacak. Şunlar. Buralarda bir işimiz yok. Herhangi bir işlem yapmıyoruz orayla ilgili. Şu şekilde etrafını örüyoruz. Şöyle ördükçe ayrılacak orası. Şu an birleşik gibi duruyor. Birbirine dokunuyor gibi. Bakın şu şekilde etrafını örüyoruz. Sıra sonunda buluşalım arkadaşlar. Şu kısımlarda dikim yapacağız şu şekilde.